Şimdi bir belge okuyacağım ve bu belgenin arşivini, İngiliz Devlet Arşividir. İngiliz Devlet Arşivine girdim, belgesini size sunuyorum.
Bak gördün mü?
Tamam, buyurun.
Girince nasıl sunuyor? Girdiğin zaman sunuyorsunuz.
Diğerleriyle ilgili belgeniz yok mu?
Gördün mü?
Hayır, bu benim şahsen girdiğim.
İşte mevzu bu.
Ben İngiliz Devlet Arşivi.
Public Record Office Reader's Ticket. Peki, buyurun. Bu mudur?
Gördün mü? Girince nasıl göğsü gere gere girdim diyor.
Tabii tabii.
Her yere girmeniz lazım ki tarih olsun.
Oldu. Bundan sonra sizin öğütlerinizi dinleyeceğim.
Bak gördünüz mü? Estağfurullah.
Şimdi tabii.
Bu yaştan sonra bir şey olmaz.
Yok,
Gidin torun seyredin, emekli
Peki
Allah aşkına
olun. Emekli seyredin.
biraz daha ilerleyelim. Biraz daha ilerleyelim.
yaş nasıl beyninize bağlı.
Gelelim.
Şimdi.
Eyvallah.
27 Mayıs 1920 Perşembe.
Pekala.
Bir şey mi dediniz?
Hay pekala dedim, dinliyorum sizi.
<laughs> 27 Mayıs 1920 Perşembe. İngiliz Devlet Arşivlerinden okuyorum.
Buyurun.
Osmanlı Padişahı Sultan Vahdettin bugün İngiltere Kralı'na bir <coughs> mektup gönderdi. Bu mektup İngilizce elbette burada. Ben de burada duruyor.
Hı hı.
Şimdi 27 May 27, 1920 Telegraph to His Majesty the King of England, London.
Türkçesini alalım.
Tabii. Gönderen Mehmet Vahdettin. Türkçesini okuyorum. Bütün izleyicilerimin de dikkat kesilmesini rica ediyorum. Mektup Vahdettin tarafından İngiltere Kralı'na yazılıyor. Majesteleri İngiltere Kralı'na, Paris'teki Türk heyetine iletilmiş olan barış şartları tüm Türkiye'yi derin bir üzüntüye düşürmüştür. Osmanlı Paris'te bir delege göndermiş, heyet göndermiş, barış şartları konuşuluyor. Devam ediyor mektup. Britanya ile Osmanlı İmparatorluğu'nun arasındaki tarihi bağların zenginliğinden cesaretlenmekte ve majesteleri ile İngiliz ulusunun sahip olduğu adalet ve doğal hak duygularına tam olarak güvenmekteyim. İngiliz'i övüyor. Majesteleri ulusunu bu zengin değerlere dayanarak yönetmektedir. Yüceltiyor İngilizleri. Majestelerine acil bir başvuruda bulunuyor. Vahdettin İngiltere Kralı'na başvuruda bulunuyor. Müttefik devletlerin, müttefik devletler denilen diğer İngilizlerle beraber olan işte Fransızlar, İtalyanlar, diğerleri. Diğer üyelerine girişimde bulunarak bu anlaşmanın bağımsız bir devlet ile bağdaştırılamaz sert şartlarını yumuşatmasını ve en azından Türkçe konuşulan bölgeleri parçalamaktan kurtarmasını diliyorum.
Bir dakika. Türk ve Osmanlı hanedanı böylece siz majestelerine sonsuza dek minnettar kalacaktır. Vahdettin'in burada sözünü ettiği barış şartları dediği Sevr Anlaşması.
Sevri imzaladı diyorsunuz dolayısıyla.
Bakın Sevr'den ilgili diyor ki
Tarih kaçtı? Özür diliyorum.
İngiltere Kralı'na 27 Mayıs 1920. İngiltere Kralı'na diyor ki bu Sevr'in şartları çok ağır. Biz size güveniyoruz. Siz yücesiniz, büyüksünüz, işte şöylesiniz, böylesiniz, adalet, hak falan İngilizleri övüyor ve diyor ki siz diğer düşman, yani diğer müttefiklerle de konuşun da bu Sevr'in maddelerini biraz yumuşatın. Bunun için size başvuruda da bulunuyorum. Hiç olmazsa diyor, şimdi Sevr'de her yer bölündü ya, İstanbul'da İngilizler, Fransızlar, Batı'da Yunanlılar, Güneyde İtalyanlar, Akdeniz ve Antalya ve civarı, Adana, Mersin, Fransızlar, Karadeniz'de Trabzon'da Rum, Pontus İmparatorluğu, bir şey kalmamış. Doğuda da Kürtlere de veriliyor yer, özellik. Ermenilere de yer veriliyor. Kala kala bizim Türklere Orta Anadolu'da belki bir yer kalacak. Bari diyor buralar parçalanmasın. Osmanlı padişahının düştüğü zavallı duruma bakar mısınız?
Peki İsmet İnönü'nün Lozan'da düştüğü hal de önemli gerçekten.
Bakın onu ayrı, karıştırmayın İbrahim Bey.
Tamam, hayır, bir yandan da tarihi kişilikleri soruyorum.
Yok öyle olmaz, öyle tarih okunmaz.
Tarih programı yapıyoruz.
Hayır hayır, yok olmaz. Şimdi
Neden?
ama isim verin bunu okuyayım yani İbrahim Bey, işe su katıyorsunuz yani, yapma.
Buyurun. Şu anlık 3 tane yanlışınız var. Devam edin lütfen.
Burada yanlış yok.
Yok yok.
Mektup okuyorum.
Peki sizin süreniz bitti.
3 tane ben söyleyeceğim şimdi.
Dönüyorum Ahmet Bey, buyurun.
Hayır bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Bitirmedi. Yok, bitirmedi.
Çok acı. Siz hiçbir şeye değer vermiyor musunuz?
Ben
Saklanan tarihi açıyorum, ilk defa bir belge okuyorum. Hadi diyor saate bakın.
O var ya, ilk defa mı başınızı kumdan kaldırın ve onu Orhan Çekiç'in yayınladığını görün. İlk defa mı?
bu arada Orhan Çekiç'i geçen hafta bu stüdyoya davet ettik.
Oho! Orhan Çekiç onu yıllar evvel yayınladı.
Biz davet ettik buraya stüdyoya.
Şimdi devam ediyorum. Aman onun devamı var, devamı
Tabii tabii.
Tamam.
var.
İlk defa. Ne ilk defası?
Bir dakika ek süre ayırıyoruz size.
Hayır, hayır, bu böyle böyle program olmaz.
Tamam. Olmaz mı 5 dakika?
Ciddiyetten uzaksınız İbrahim Bey. Ben burada bir İngiliz arşivinden belge okuyorum. Olacak iş değil.
Tamam, buyurun.
Bakın buna cevap. 5 Haziran 1920'de İngiltere Kralı Vahdettin'e cevap veriyor. Çok kısa bir cevap. Majestelerinin 27 Mayıs tarihli başvurusunu aldım. Başvuru diyor. Dilekçe yazmış Vahdettin İngiltere. Tabii dilekçe. Aman bizden yana olun da bari Orta Anadolu'da bir yer parçalanmasın. Devam ediyor. Türkiye'nin geleceği müttefik devletleri hükümetlerinin elindedir. Yani düşmanların elindedir.
Hı hı.
Bu hükümetler uzun bir sabırla çalışarak adaletli bir barış anlaşması ortaya koydular. Sevr.
Evet.
Bu hükümetlerin ilgili tüm taraflara adaletli davranacağına güvenilmelidir. Son. İngiltere Kralı'nın Osmanlı Padişahı, anlı şanlı Osmanlı Padişahı Vahdettin'e verdiği cevap. Sıradan bir dilekçeye cevap verir gibi. Bunu eğer Osmanlı sevdalıları hazmedip yutuyorlarsa, bunda bir şey yok canım, ne olmuş? İngiltere Kralı böyle diyorlarsa elbette diyecek bir şey yok. Bakın,
Bitti mi efendim? Çünkü süremiz bitti.
zaten ben her konuştuğum, ağzımı açtığımda
Ama ben size söyledim 5 dakika yeter dediniz.
Allah'tan ki seyirciler var ha. Herkes bizi seyrediyor Allah'tan. Allah'tan seyrediyorlar.
Hayır, beni şaşırttınız yani. Ben izleyenlerin huzurunda 5 dakikalık süre yetmez dedim.
Allah'tan ki veriyorlar, seyrediyorlar.
Yılmaz Bey ısrarla yeter dedi. Süremiz bitti. Ahmet Bey buyursunlar.
Şimdi bir, Sevr,
şimdi en son cümle, hayır yok, hayır olmaz.
Bir saniye Yılmaz Bey, ama ben size 1 dakika dedim. Yetti. <laughs>
Son cümleyi söyleyeceğim.
lütfen söylesin, yani söylesin.
Tamam, buyurun.
Şimdi olmadı, olmadı.
Kaynak buluyoruz biz de.
Şimdi bakın, Osmanlı Padişahı Vahdettin kendisine Kemalist güçler tarafından hiçbir şey yapılmadığı halde korkusundan olacak herhalde.
Evet.
Yorum yapmadan şunu söylüyorum. İngiliz harp gemisine binerek kaçıyor. Bir padişah tahtını, ülkesini ve kullarını, o kullar diyorlar, hep herkes kul, bırakarak düşman gemisiyle, düşmanın harp gemisiyle gidiyorsa bu kaçmak değil midir? Eğer bu kaçmaksa bu vatana ihanet değil midir?
Bu kadar düşmanın olduğu yerde Mustafa Kemal bir gemiye binip nasıl bir kurtuluş mücadelesini başlatır sormak gerekiyor.
Hayır, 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 hayır.
Bitirdiniz mi sözünüzü?
Şuna cevap vereceğiz. Vahdettin düşmanın savaş gemisine binerek gidiyor. Bakın düşman ne yapıyor İngiliz? İngiltere'ye götürmüyor. Malta'ya götürüyor. Malta'da da fazla bırakmıyor. Hadi Hicaz'dan ona davet geliyor, Hicaz'a gidiyor.
Tamam.
İngilizler Hicaz'da da onu bırakmıyorlar.
Peki.
Şimdi bu hale gelmiş, perişan edilmiş, aşağılanmış bir padişaha bakıp da kahramandı, hain değildi diyorsanız o sizlerin
Tamam. Süremiz bitti.
Peki.
kararıdır.
Ahmet Bey buyurun lütfen. Zaman aşıyor. Şu konuları konuşalım artık. Şimdi bir yanda kahraman, bir yanda hain deniliyor.
Evet.
Mustafa Kemal kahraman diye görüyoruz.
Sevr'in bakın Yılmaz Bey'in görmeden oradan buradan yalan yanlış topladığı fetvaların ne olduğunu herkes gördü.
Tamam.
Bu şey başvuru, bu dilekçe diyelim Vahdettin'in bu dilekçesi Yılmaz Bey tarafından bizzat gözleriyle görülmüş. 27 Mayıs 1920.
Ama ne tuhaf ki Sevr Antlaşması'nın maddeleri 15 Temmuz 1920'de ortaya çıktı. Görüşülme 15 Temmuz 1920'de başlandı. 10 Ağustos 1920'de 3 kişi onu imzaladı.
O imzalandı. Bu önceki görüşmeler.
Görüşmeler, ama beni dinleyin. Ben dinledim.
Her şeyi çarpıtıyorsun.
Tamam, süremiz bitti ama lütfen Yılmaz Bey.
Yazdım. Çarpıtmak size aittir. Çarpıtmanın kitabını, kralını siz yazdınız. Bak işte sizden dolayı biz onu oraya koyduk.
Saklanan tarihi açtım. Saklanan tarihi açtım, ezildiniz.
Sevgili seyirciler, biz nasıl bir zihniyeti saklanan tarihi kimin sakladığını gördünüz mü? İki, eğer bir İngiliz kralına böyle aciz bir dilekçe yazmak aşağılık bir durumsa 1917 10 Kasım'ında, bak kaynak veriyorum, burada var demiyorum, 1917 10 Kasım'ında Mustafa Kemal'in kendi çıkarttığı Minber gazetesinde İngiliz Başkomutan Harrington'a gönderdiği, efendim ben sizi çok seviyorum, bakın ezbere konuşuyorum, o kaynak veriyorum, ben sizi çok seviyorum, İngilizlerle savaşmak istemezdim ama gelin görün ki böyle oldu. Şimdi bir Anadolu işgali mukadder, burayı alıyorsunuz. Anadolu'da İngilizleri seven valilere ihtiyacınız var. Ben buradayım, sizi çok seviyorum, sizden görev bekliyorum. Şimdi Kemalistler, İngilizlerden bir vazife bekleyen Mustafa Kemal'den memnunlarsa biz de Vahdettin'den memnunuz. Bu kadar basit. Vahdettin'i görüp de Mustafa Kemal'in Minber 10 Kasım 1917'de yazdığı bu mektubu görmezsen sağır, dilsiz ve kör tarih yapmış olursun. Diyor ki binip kaçtı. Yahu ben neresini düzelteyim? İki tane kitap okunacak. Bunlardan biri Sultan Vahdettin'e 17 Kasım 1922'de bu ülkeden gitmesi için Ankara'dan gönderilen Refet Bele'nin hatıraları. Gitmek istemiyordu. Ona 2-3 aylığına, ben demiyorum, Refet Bele'nin hatıraları orada okunursa görülür. Diyor ki bir süreliğine gidin de sonra geri gelirsiniz. Sultan Vahdettin gönderiliyor. Bunu ben demiyorum. Bunu Refet Bele, bu emri ona tebliğ eden adam söylüyor. Ama Refet Bele okunmaz, Nutuk okunmaz. Kim okunur? Babingen okunur. Manyağın önde gideni okunur. Onunla tarih yapılır. Son cümlem, üstadımı, ağız alışkanlığı üstad değil, Yılmaz Bey'i görünce diyorum ki Sakallı Celal ne kadar haklıymış.
Cehaletin bu kadarı ancak okuyarak olur.
Peki şu Samsun'la ilgili var mı söyleyeceğiniz?
Mesela.
Bu kadar yıkık bir dönemde, bu kadar düşmanların çevrelediği bir dönemde milli mücadele nasıl olur?
Neler neler var da bak, bak,
O gemi nasıl elde edilir?
bak, bak ben al.
Mustafa Kemal çünkü
O aşağılık İngilizlerden Mustafa Kemal'in aldığı pasaport ve vizenin orijinali orada.
milli mücadele döneminde nerede?
Bak ben kaynak gösteriyorum.
Son
Aşağılık İngilizlerden alınan vize.
Neden aşağılık diyorsunuz? Ayıptır.
Bu sizin cümleniz.
Tarihçi böyle konuşmaz.
Bu sizin cümleniz az evvel aşağılık değil mi dediniz?
Hayır, aşağılık İngilizler.
Dediniz ki hayır hayır bu aşağılık bir durum değil.
İngilizler aşağılık değil.
Ha,
Aşağılama var burada.
padişah aşağılık dedi.
Vahdettin aşağılık, Vahdettin aşağılık, İngilizler değil ama.
Aşağılanıyor. Aşağılanıyor. İngilizlerin ne taraf, neden aşağılık diyorsunuz?
Çünkü benim ülkeme geldiler, bana tecavüz ettiler. Aşağılıktır. Çünkü ben buralıyım.
Bravo, alkışlar.
Ben buralıyım ve benim buralar öfkem var. Ben bu toprakların evladıyım.
Ama o İngilizleri bu topraklardan Mustafa Kemal Atatürk kovdu.
Bak, bak, sığınmakla Sultan
Vahdettin değil, padişahlar değil, Osmanlı değil.
var. Bak oku oku. Bu kitabı oku da kim kovdu gör.
Yok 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 yok.
Deminden beri kitap gösteriyorsun. Al oku da gör.
Hadi canım, hadi canım, böyle safsatayla iş olmaz.
Sultan Vahdettin İngilizlere sığındı diyorsun ya. Mustafa Kemal de İngilizlerden pasaport ve vize aldı. Al. Resmi belge John Godolphin Bennett'in imzasıdır.
Buyurun.
Al.
Peki, çok güzel.
Tarih böyle yapılır. Çok güzel değil.
Peki İngilizleri bu topraklardan, bu topraklardan kim kovdu?
Oku. Oku. Hemen söylüyorum. Sultan Vahdettin kovdu, Mustafa Kemal kovdu, Kazım Karabekir kovdu, Sütçü İmam kovdu, Tahsin Bey kovdu, Tufan Bey kovdu. Tabii Kemalistlerin bundan haberi yoktu.
Ya tek başına bir kurtuluş dönemini Mustafa Kemal'in yapması mümkün mü?
Allah size merhamet ve vicdan versin. Tarihe sizin sakladığınız tarih.
Tamam, orayı göstermeyin artık. Yani saklanan tarih demenin
Saklanan tarihi açtım.
Siz açtınız mı?
manası yok. Programın adı bu. Biz davet ettik
Çok
Saklanan tarihi
sizi.
komiksiniz.
açtım.
Yani
Stand-up yapın. Sizin 70 yıldır kapattığınız tarihi biz açıyoruz.
Açtım ben.
Açtın.
Altınızda kaldınız.
Haberin var mıydı Mustafa Kemal'in 1917'de yazdığı mektuptan?
Altında kaldınız. Altında kaldınız.
Haberin var mıydı? O senin düşüncen.
Altında kaldınız.
cevap verin lütfen. Ben ikinize de soru soruyorum.
Haberin var mıydı? 1917 Minber Gazetesi'nde haberin var mıydı?
Bakın.
Okumadın ki nereden olacak? John Godolphin Bennett kimdir bilir misin? Okumadın ki nereden bileceksin? Okuyun, okuyun.
Milli mücadele katkısını Sultan Vahdettin Han'ın soracaktık ama.
İki kitap okuyun da bilin, bilin. Okuyun.
Okuyun, uydurun.
Allah uzun ömür versin.
Siz
Osmanlı Türkçesini öğrenin de bir de şu belgelere onun bunun kitabından değil bizzat kendiniz bakın, tercüme edin ve kitaplarınızı alın.
uydurun. Uydurun. Okuyun, okuyun, uydurun. Eğitim,
İbrahim Bedir dedi ki yemezler. O İbrahim Bedir bana Yılmaz Dikbaş ne diyor? Sayın Dikbaş, öğren de şu cümleleri okumayı öğren, tercüme et. Ben senden dinleyeyim bakayım ne yazıyor burada.
Peki.
Ondan onu al, bundan bunu al, ahanda tarih.
Peki, çok teşekkürler.
Son tavsiyem torun sevin, bırakın bu işleri.
şimdi
Bak açtık.
Bitiriyoruz.
ben de son cümle.
Yılmaz.